Zaten taş belli olur şimdi oraya alak.
Değil mi?
He he taş.
Büyüktü taş.
Ay aşkara var da elimde aldım onu.
E tamam o da nereye attın sen o taşı?
Ha onu dişi aklıma şimdi geldi. Göze geldik göze.
Motor yanıyor da. Fazla gitme fazla. Bu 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 şeylidir ha.
Cerenli cerenli.
Bomba gibidir ha.
Yazık ya. Vallahi yazık ya.
Yok bana gelmedi. Boş ver ya.
Canı, canan gelmedi cana bu.
İtfaiye gelmedi.
Geliyor mu?